Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu dünya mümin için nedir, kafir için nedir ve dünyanın asıl gayesi müminle kafir arasındaki fark neyi vurguluyor? O dersi yapacağız. Bununla ilgili Efendimiz hadisi aleyhisselam An İbni Ömer'e radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ed-dünya sicnul mu'mini ve cennetul kafiri. Ravahu Müslim. İbni Ömer'den radıyallahu anhu rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle demiştir. Dünya müminin zindanı ve kafirin ise cennetidir. Bu hadis Müslim'de geçiyor. Sayfa iki bin dokuz yüz elli altı. Bu dünya mümin için ne kadar da güzel olsa dahi ahirette gideceği cennete nispeten zindan hükmündedir. Çünkü dünya hiçbir zaman müminin mekanı olan cennete kıyas edilmez. Kafir ise bu dünyada ne kadar zor halde yaşasa dahi cehenneme nispeten onun için dünya cennet gibidir. Neden? Çünkü yine dünyanın bin bir meşakkati cehenneme nispeten zerre-i miskal kadar meşakkat değildir. Belki saadetin zirvesidir. Mümin kimse teklifi ilahiye, yani Allah'ın verdiği yükü ile mükellef olduğu için şehvatı terk etmek. Yani şehvatı sadece aklımıza gelen, evet, yani şehvani şeyler, yani insanın arzuladığı, yani ilişkiden bahsetmiyor. Belki bütün şehvani, aklın şehveti aridir, gözün şehveti aridir, kulağın şehveti aridir, evet, cinsi münasebetin şehveti aridir, yeme içme şehveti aridir. Bin bir çeşit insanda şehvet vardır. Diyor ki bir mümin Allah'ın o sorumlulukları omuzladığı zaman bütün dünya adına şehvani her şeyi terk etmelidir. İbadetin meşakkatine katlanmak zorunda olduğu için bu dünya mümin için bir nevi zindan gibidir. Neden? Çünkü bütün dünyevi istek ve arzularına red eden bir mümin elbette ki onun için dünya nedir? Zindandır. Zindan gibi sıkıntılıdır, zordur. Kafir ise şehvatını terk etmediği tekalif-i ilahiyedeki meşakkati çekmediği için zahiri bir rahatlık var. Ama cennet gibi bir hayat yaşar zahiren. Kim? Kafir. Gayri meşru lezzetlere razı olur. Dünya o kafirin cenneti kazibesidir. Yani yalancı ve geçici bir cennet hükmündedir. Kim için? Kafir için. Neden? Bütün şehvani arzularını yerine getirebilir. Mümin hatalarının bedelini genelde dünyada ödeyeceği için bu dünya onun için zindan hükmüne geçer. Can, canından, malından, ehlinden bela ve musibet eksik asla olmaz mümin üzerine. Kafir ise şayet bir iyiliği de varsa bu dünyada mükafatını alır. Kafir en ufak bir iyilik yaparsa hemen karşılık alır. Mümin ise çoğu zaman ahirette cennete bırakılır. Evet, zahiri bir rahatlık, bir cennet hayatı yaşar. Kim? Kafir. Neticede bir gün müminin meşakkati, zahmeti biter. Ebedi cennete istirahat için gider. Nereye? Cennete. Yani netice itibariyle bütün meşakkatlere göğüs geren mümin netice itibariyle ebedi saadete varır. Ama kafir ise bütün arzularını burada bir araya yani yaşadığı için o da netice itibariyle ebedi bir cehennem onu bekler. Ebedi nimetlere kavuşur. Kim? Mümin. Kafirin ise bir gün bir cenneti kazibesi başına yıkılır. Ebedi cehenneme müstahak olur ve ebediyen cehennemde kalır. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizleri dünyanın meşakkatinden kurtarsın. Cenneti Firdevs'i bizlere nasip ve müyesser eylesin. Neden Cennet-i Firdevs? Efendimiz Selam buyuruyor. Diyor ki siz cennet istediğin zaman Allah'tan Cennet-i Firdevs'i isteyin. Zira ben Cennet-i Firdevs'tayım. Onun için Efendimiz Selam böyle bize emretmiş. Biz de cennetleri isterken sekiz cennetten özellikle Cennet-i Firdevs'i istememiz sünnettir. Cenab-ı Hak bizi Cennet-i Firdevs'ta Efendimiz Selam beraber ceme neşir eylesin inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha ma salavat.